Merhaba arkadaşlar, Orpak kanalına hoş geldiniz. Ben Demir. Bugün size Pamir'le bir challenge yapacağız. Daha doğrusu rulet. Arkadaşlar, oyunumuzun adı Nerf ruleti. Arkadaşlar, biz buradan böyle işte iskambil kağıtlarını hazırladık. Ben hatta karıştırayım. Aynı zamanda anlatayım. Arkadaşlar, mesela şöyle anlatayım ben oyunu. Mesela ben 10 çektim. Pamir de 5 çekti. O zaman ben büyük olduğum için ben kendi silahımla Pamir'i vuracağım. Eğer Pamir'in daha büyükse Pamir beni vuracak ama arkadaşlar işte biliyorsunuz ki kağıtlarında ne bileyim vale, işte papaz falan vardır. Onlar gelirse de işte ki gelirse ki işte mesela diyelim ki papaz bana geldi, ben Pamir'i vuracağım. Öyle bir oyun. Öncelikle Pamir'i davet ediyorum. Yan yana. Tamam. Tamam. Seç bakalım. Çek sen önce. Kaç?
Sen söyle.
7.
7.
Tamam, o zaman bir daha çekiyoruz. Kaç? Ya, sana sor bu sefer.
4.
5. Yes. Geç. Dü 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 dü. Arkadaşlar, bu arada bu mermi en çok işe yarar mermi. Önce ben seçtim için ben o. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi Pamir'i vurdum. Pamir şu an hastaneye yatacak galiba. Hadi hadi Pamir gel. Altı üstü oyuncak silahla vurdum ya. Geç şuraya. Hadi. Çek bir daha. Pardon, bu sefer bende sıra. Çektim. Kaç?
Sen de kaç?
6. Kaç? 5. Geç.
Abi koldan vurmasan, ben bacağımdan vurursan.
Tamam, ayağından vursan. Arkadaşlar şu an 2-0 öndeyim. Gel Pamir. Şuradan çek. Çek. Kaç?
A.
Ha, o zaman sen beni vuruyorsun. Piç. Piç.
Hayır, o sayılmaz.
Ah! Ya ben seni göz vurdum.
Ay, ben sana videodan sonra göstermezsem. Gel şuraya otur. Arkadaşlar hain Pamir beni göğsümden vurdu. Artık ben de ona acımayacağım. Çek. Kaç?
9.
Ben de 9. 6. Çek. Kaç?
10.
10. Kaç?
5.
3. Ha, hayır aslında Pamir bu sefer önce senin çekmen gerekiyordu. Çünkü işte önceki sefer önce ben çekmiştim. Çek. Kaç?
9.
8. Al verdim.
Bu sefer göğsünden vurmayacağım. Dikkat.
Ben seni vuracağım. Göğsünden.
Dikkatlice vuracağım. Hı. Hı. Iska.
Iskaladı. Bir daha ateş edemezsin. Sen bana geçen yarışmada öyle demiştin. Ben geçeyim. Şimdi ben çekeyim. Çektim.